Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, malumunuz dünyayı kasıp kavuran, ülkemizde de baş gösteren ve hızla ilerleyen koronavirüs kovid on dokuz salgınından dolayı bilim kurulumuz tarafınca alınmış olan bazı önlem ve tedbirler var. Ve bu önlem ve tedbirlere bir yenisi daha eklendi. on yedi Nisan iki bin yirmiye on sekiz Nisan iki bin yirmiye bağlayan gece saat on ikide, gece saat on ikide, e, başlayıp on dokuz Nisan iki bin yirmiye yirmi Nisan iki bin yirmiye bağlayan gece saat on ikiye kadar sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir. Bilginiz olsun. Kanalımızda takipte kalmayı, bu duyurulardan, ilanlardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.